Herkese merhabalar. Woo! Enerji kaçalım. Bu kız nereye gidiyor arkadaşlar? Bu, bu ne vlogu? Gördünüz zaten. Delirdim. Yarışma <laughs> programına katılıyorum. Böyle de bir anı. Bu da böyle bir anı olacak. Ben Bilirim yarışması T V üç yüz altmışta. Ee, umarım sıfır çekmem diyerek başlıyorum. Bunu çok dile getirdim. Umarım sıfır çekmem. <laughs> Çok korkuyorum. Asla kendime güvenerek gitmiyorum bu arada. Geçenlerde izlerken, e, eşimin ailesi izliyordu. Ben de o şekilde izledim. Dedim ki ya katılayım ya dedim. Ben böyle severim. Başvururum yani. Kim milyoner olmak ister? Üniversite birde başvurmuştum. Şu anda kabul etmiyor başvurumu. Güncelletmiyor. Anlamadım onu. Dedim ki buna başvurayım. Ertesi gün aradılar. Dediler buyurun gelin falan. Ben ne falan derken dedim ki gideyim ya dedim. Değişiklik yani, anı. Artık e, umarım komik şeyler, çok da komik şeyler yaşanmaz diye umut ediyorum. Ee, tabii ki böyle gitmeyeceğim. Yani böyle gideceğim ama dediler ki biz saçınızı makyajınızı burada yaparız. Dedim ki tabii ki olur. Ee, kıyafet konusunda çok zorlandım. Siyah, beyaz, lacivert, e, giymeyin dediler çekim açısından. E, kareli, çizgili, e, puantiyeli giymeyin dediler. Desenli de tercih etmeyin dediler. Logolu zaten istemediler. Elimde hiçbir şey kalmadı gibi bir durum oldu. O yüzden iki ve yedek elbise istediler. Sanki birini bulabildiğim gibi. Neyse iki tane elbise ayarladım. Orada giyindiğimde gösteririm. Şimdi beni almaya gelecekler çünkü stüdyo iki telli de. Yani o yüzden <laughs> böyle yaptım. İki telli mi? Yani vazgeçecektim. Al, alınmıyor olsaydım öyle diyeyim. Çok uzak çünkü. Ama alıyorlarmış, hatta ve hatta geride bırakıyorlarmış. Bakalım, bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete deyip bu özlü sözle giriş kısmını kapatıyorum. Evet, şimdi geldim ama akılsızlık edip saçıma krem sürdüğüm için biraz saçım hiç istediğim gibi olmadı. Yani kız dedi ama, yani yapan arkadaş dedi ki saçınız yapışacak dedi. Gerçekten de öyle oldu ama artık olduğu kadar, ne yapalım da. Makyajım yapıldı. Az önce de çektim. Rujumu süreceğim birazdan. Bakalım, heyecanlıyım. Tabii ki bunları giymeyeceğim. Şu anda e, giymeden önce kırışmasın diye bunlarla takılıyorum. Kocaman bir yer arkadaşlar. Star gazetesi, Akşam gazetesi, işte T V üç yüz altmış, Alem dergisi, bilmem her şey burada basılıyormuş. Ha, bir yerler bir yerler. Öyle. Bakalım, heyecanlıyım. Evet, şöyle bir kulis var. Nerede giyineceğimi hala anlamadım ama. Gidik gidik.
Şöyle. Henüz daha kimse gelmemiş. Bunlar da benim eşyalarım. Tabii ki ayakkabılarım bunlar değil. Hatta ayakkabılarım aşırı süslü. Çünkü ayakkabılarımı bulamadım. Ama zaten buradan aşağısı gözükmeyecek arkadaşlar. O yüzden umursamadım açıkçası. Bu elbiseyi giyeceğim. Daha rujumu sürmedim bozulur diye. Çok heyecanlıyım. Demin bir önceki çekimdekiler geldi ve işte birazcık anlattılar heyecan yapmayı falan ama çok zor. Ama biraz kameraya alışamıyorum. Alper Bey'le beraberim. Sıfır çekmedim değil mi Alper Bey?
Yok, sıfır çekmedi. Sevim Hanım sağ olsun.
Evet.
Ben bilirim de yüksek hedeflerle gelmişti.
<laughs> Sıfır çekmemek.
<laughs> Yok, mutluluğun kaynağı beklentiyi düşük tutmaktan geçer yoluyla e, stüdyomuza geldi.
Kesinlikle. <laughs>
Sadece puan almak yeter bana dedi. Kaç puan? iki yüz yetmiş mi aldınız? Bunu sürprizi bozayım mı?
Bilmiyorum.
Ne yapayım? Ne zaman yayınlayacaksınız bunu?
Bu sonda <laughs> bir şeyden sonra, yarışmadan sonra.
Programdan sonra o zaman rahat rahat söyleyebiliriz.
Aynen.
iki yüz yetmiş puan aldı ama puan tablosundan öte gerçekten enerji tablosu, işte öbür taraftan güler yüzü, samimiyeti çok iyiydi.
<laughs> Daha ne alayım? <laughs> Teşekkür ederim.
Biz ağırlamaktan çok memnun olduk. YouTube'da da böyle bir çalışması olduğundan hem yayında bahsetti hem de şimdi video çekelim mi dediğinde e, çok mütevazı bir kadroyla şu an kendisini insanların takip ettiğinden bahsetti.
Evet.
İnşallah çok daha fazla sayıya ulaşır.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Mesajları, videoları teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de size ve ekibinize çok teşekkür ederim. Aşırı iyi ağırlandık. Yani bütün heyecan heyecan kalmadı sayenizde. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun valla, teşekkür ederiz.
Tanıştığıma da çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Yanımda, aa, çekemiyorum. Yanımda finalistimiz Nurseda Hanım var. Yapamam, yapamam, finale kalamam <laughs> diyordu ama hepimiz eledi geçti. Ve bayağı başarılı oldu. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Hepimiz çok başarılıydık bence.
Tanıştığıma da çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Teşekkür ederim. <laughs> Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, full makyajlı bir şekilde çıktım. Zaten Alper Bey de söyledi ama videonun sonuna da koyacağım bundan sonraki kısımlara. Nasıl yarıştığımın bazı kısımlarını aşağıya da bırakırım <laughs> yarışmanın e, linkini. Keyifli geçti kesinlikle. Zaten en başından beri söyledim, asla finale kalmayı düşünme gibi bir şeyim yoktu yani. Ama finaldeki sorularda müzik ve edebiyatı biliyordum. E, bilimde de bildiğim vardı. Yani finalde yaparmışım bir şeyler ama yok, akıl tutulması yaşadığım çok <laughs> soru oldu. Şimdi de beni e, tekrardan eve bırakıyorlar. Çıkıyorum.
Dört numaralı misafirimiz Sevim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Sevim Baki Taştan ben. yirmi yedi yaşındayım. E, havacılık bölümü mezunuyum. Şu anda da bir uçak bakım firmasında planlama uzmanı olarak çalışıyorum. Evliyim. E, sıfır çekmek gibi bir korkum var. Yani sonuncu olmak değil ama sıfır çekmekten çok korkuyorum.
Başvuru videosunda da onun altını çizmişsiniz.
Evet. <laughs>
Mesela on puan alsak tamam mıdır konu?
Tamamım ya. Gerçekten kayınvalidemler e, aşırı izliyor sizi. Zaten ben de öyle izlemeye başladım. Onlar bu korkuyu içime saldı. Sıfır çeken bir kadın vardı dediler. Dedim keşke demeseydiniz.
Gerçekten kayınvalideniz de çok iyi motive etmiş. Teşekkür ederiz, saygılar.
<laughs>
E, hobilerim arasında şarkı söylemek var. Amatör bir müzik grubumuz vardı üniversitede. Buradan da Grup Vecihi'ye bu vesileyle <laughs> selam söyleyeyim. E, onun dışında şu anda da YouTube'la uğraşıyorum. Çok ufak bir, çok, o kadar ufak bir kanalım var ki öyle video çekip editliyorum. Kendime eğleniyorum. Böyle yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum ben de.
Ben de size başarılar derim Sevim Hanım. Yani bu akşam ben <laughs> en azından o beklentiyi çok hızlı karşılayacağınızı umuyorum.
Teşekkür ederim. Umarım.
Hemen on puanı alırsak zaten kafa rahatlayacak Sevim Hanım'da da.
Evet, ben on puan alınca ben okeyim.
Peki, başarılar efendim tekrar.
Teşekkür
Evet, video devamlılığı için öncelikle bu kıyafeti <laughs> tekrar giydim. Uğraşıyorum ya. Videolarım için nasıl uğraşıyorum ama aynı makyajı tabii ki yapmadım. Yapamam da zaten. Neyse, e, gördüğünüz gibi kendimi tanıtıyorum tatlı tatlı. Grup Vecihi'ye selam söylüyorum. Onun muhabbeti de şu. Güvenç de e, katıldı yarışmaya, kelime oyununa. E, ilk o zaten şeye startı o verdi. Sonra ben peşine katıldım yarışmaya. E, o yüzden selam söylemek istedim ben de. Sıfır çekmemek istememe herkes çok takıldı çevremde. Kendini böyle şey yaptın, ne denir ona? Anladınız işte, şartlandırdın. Sıfır çekmeyeceğim, sıfır çekmeyeceğim diye işte sonradan utkun tutuldu. Öyle oldu, bir akıl tutulması yaşadığımı zaten söylemiştim. Onu yaşadım yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eğlendim. Ee, diğer <laughs> kısımlara geçmeden önce bir e, ablamız bana çok sinirlenmiş Instagram'da. Şey demiş, Sevim Hanım da sanki Luna Park'a geliyor işte, eğlen, eğleneceğim de eğlendim. Eğlendim. Oğlum ne yapayım? <laughs> Eğlendim ama. Allah Allah ya. Neyse, devam ediyoruz.
ederim. Benim de eşimin adı olsun, İlkan'ın iyisi.
İlkan Bey'in iyisi yetmiş puan. Kategorisi yemek. Sorumuz şöyle. Lokanta, iş yeri, otel gibi yerlerde belirlenen birkaç çeşitten oluşan seçmesiz yemek sistemidir. Süremiz başladı. Gelmedi.
Eşimin adı bana uğurlu gelmedi. İlk kanımın. <laughs> İnsanlar bu espri yapmadan ben yapayım dedim. Ee, tabildot gelmedi arkadaşlar aklıma ve aslında iş yerinde tabildot <laughs> yiyoruz yani ama aklıma asla gelmedi ya. Böyle tabldot diye de düşünmüş olabilirim. Hiçbir şey düşün. Otel motel deyince benim aklıma böyle serpme, efendim mesela açık büfe falan geliyor ve hiçbiri uymuyor. Bu soru da öyle. İlk sorum böyle güme gitti.
Niğde'nin N'si.
Niğde'nin N'si elli puan. Kategorisi genel kültür, sorusu şöyle efendim. Tezgahta bulunan bir balığın taze olup olmadığını anlamak için kullanılan yöntemlerden biridir. Nokta nokta bakmak. Süremiz başladı.
Gözüne bakmak.
Gözüne bakmak.
Bu akşam gözü yükseklerde olmayan, açılış yapsam ilk eşiği atlatırım diyen Sevim Hanım elli puan kazanır mı?
Yeter.
Kutlarız.
Aa, tamam.
İlk bildiğim soru bu. Gözüne. Yani soruların geliş şekli de çok değişik. Genel kültür dediler ve bir anda balığın bayat olmaması falan filan diye soru geldi. He, bana hep bu arada genel kültür falan, işte genel kültür, müzik falan geldi. Allah'tan başka bir bilim tarihi gelseydi zaten ne yapacakmışım yani, çok merak ediyorum.
Kutularımızdan biri açılıyor. Buyurun Sevim Hanım.
Çaldırıp, yani çaldırmak diyeceğim ama çaldırıp kapatmaktan çaldırıp diyorum o yüzden.
Çaldırıp oldu mu?
<laughs> Olmadı büyük bir ihtimalle ama.
Olmadı. Sercan Bey.
Çaldırma.
Çaldırma. Sevim Hanım çaldırmak sığmıyor dedi.
Evet. <laughs> Niye K'yi atmadım acaba?
Çaldırıpa gitti. Sercan Bey çaldırmayla alır mı? Tebrikler. Evet, Sevim Hanım'la Sercan Bey'in ortak çalışmasını izledik.
Evet.
Puan da Sercan Bey'e gitti. Şimdi
Aferin. Aferin sana. Orada çaldırmaktaki K'yi kaldırmak aklına gelmesin ama çaldırıp de, de onu. Aferin. Milletin ağzında oldun reklam. Milletin ağzına cevabı ver. Ver.
Adana'mızda da yetmiş puanımız var. Bu kez genel kültürden geliyor. Yeni kimlik kartları öncesi eski nüfus cüzdanlarında arka yüz sağ üst köşede yer alan bilgidir. Süremiz başladı. Gelmedi. Buyurun Nurseda Hanım.
Kan grubu.
Kan grubu. Arka yüz sağ üst köşede yer alan bilgi oldu mu? Tebrikler.
Arkadaşlar yeni kimlik kartlarını gram incelemedim. Sıfır yani. Ee, ve kan grubu aklıma geliyor ama böyle tam oturtturamadım mı bir şey oldu ve şey diyorum. Yok, kan grubu kimlikte yazmıyordu. Eski kimliği falan düşünüyorum böyle salak salak. Bu sorunumuz da böyle salak bir sebepten gitti. Ekrana baktım yine gitti.
Daha. Buyurun Sercan Bey.
Yazım eki.
Yazım eki. Oldu mu? Hayır dediler. Sevim Hanım.
Yapım eki.
Yapım eki. Çok ek duyduk. Bu ekle puan alır mıyız? Görelim. Tebrikler.
Bu soruda bütün yarışmacılar linç yedi. Yani linç yedi dediğim beş altı kişi linçledi bizde ama linç linçtir arkadaşlar. Gerçekten bakın orada birinci olan işte, e, Hüseyin Bey inanılmaz dolu bir adam. E, diğer arkadaşlar da öyleydi zaten ama orada gel orası çok başka. Televizyondan izlenildiği gibi olmuyor. Gerçekten akıl tutulması yaşadık. Ben de artık harf kalmadığı için bildim Yapamekini. Bir yarışmayı izlerken bana mesaj yağdı erkek kardeşim. Bunu nasıl bilmezsin de bunu nasıl bilmezsin? Yapameki de Yapameki. Edebiyat hocalarımdan özür diliyorum. Ama ve lakin gerçekten orada bir tutulma yaşadık ve bilemedik. Ne yapalım?
Korhan Işıklı.
Korhan Işıklı. Görelim. Hayır dediler Sevim Hanım.
Toygar Işıklı.
Toygar Işıklı. Bu cevabıyla Sevim Hanım da yüz puanı aşar mı? İnşallah diyor. Buyursunlar görelim. Tebrikler.
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın, hem günahsız hem günahkarsın hayat gibi. Öldüm. <laughs> Tabii ki Toygar Işıklı'yı bilecektik. Toygar Işıklı kalp. Biz de hepimiz.
Kalan harfimizle tamamlıyoruz.
Üzümün üsü.
Üzümün üsü ilk turun son sorusu edebiyattan gelecek Sevim Hanım.
İnşallah.
Şöyle sorulmuş efendim. Edebiyatımızda ilk psikolojik roman olarak anılan Mehmet Rauf eseridir. Süremiz başladı.
Eylül.
Eylül. Özellikle son sorulara doğru herkes daha da fazla ısındı, tempoyu artırdı. Son kırk puanda Sevim Hanım'a gider mi? Kutlarız.
Beni izleyenler bilir. İzlemeyenler de canları sağ olsun. Canları sağ olsun. Ee, Eylül kitabını kitap videomda böyle Mehmet Rauf'un neydi ya Eylül kitabı ilk ne kitabıydı falan diye düşünüp sonra araştırm-, yani araştırmıştım. Günlerce <laughs> Google'a yazıp bakmıştım. Oradan aklımda kaldı. Hani milyoner sahnesi gibi oldu arkadaşlar. Hint filmi var ya, hiç de olmadı. <laughs> Ne diyor acaba? <laughs> Çok sinirlerim bozuldu bir daha izleyince yarışmayı. Yapacak bir şey yok. Eğlendim. Luna Park'a gitmiş kadar eğlendim.
Umarım tarih çıkmaz diyerek annemin adı Semra'nın S'si.
Semra Hanım'ın S'si yüz otuz puan değerinde. Tarih değil Sevim Hanım. Sorumuzun kategorisi telefon alan kodları geliyor.
Mutlu etme.
Ankara ilimizin telefon alan kodudur. Süremiz başladı.
Ben sıfır üç.
Gelmedi. Buyurun Nurseda Hanım.
Sıfır üç yüz on iki.
sıfır üç yüz on iki. Süre dolduktan sonra bir Sevim Hanım sıfır üç dedi ama
Ben kendi sorum olduğunu unuttum bir anda.
ha, butona mı basmaya çalışıyordunuz?
Evet, butona basmaya çalışıyorum.
Yine kendimi öldürmek istediğim bir anda. Arkadaşlar bu arada ben içimden var ya kendime nasıl sövüyorum. Aptal, ne yapıyorsun? Aferin, sıra sendeydi zaten. Ya sıra bende, tık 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 duyuyorsun ama sanki o tık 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 tıklar başka birine aitmiş gibi orada butona basmaya çalışıyorum. İçimden sıfır üç yüz on ikiyi geçiriyorum falan. Gitti ya gül gibi yüz otuz puan mıydı neydi? Gitti gül gibi soru öyle ellerimden kayıp gitti.
Gelmedi. Buyurun Sevim Hanım.
İyi, aa, iyi oynayan kazansın diyecektim, olmayacak.
İyi oynayan kazansın.
Olmuyor.
Görelim. Olmadı Nurseda Hanım.
İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sevim Hanım'ın <laughs>
<laughs> Ben buraya bugün yardımcı olmaya geldim. <laughs>
Sevim Hanım'ın muhteşem pasını Nurseda Hanım gole çevirir mi? Görelim. Tebrikler. Zaten Sevim Hanım'ın koyduğu kota o, oradaki çıta şeydi, on puandı.
Evet, ben bayağı açtım. Aynen.
Açılışı yapmaktı.
Aynen.
Çünkü e, daha önce Ben Bilirim'de bir misafirimize sadece hiç puan alamadan tamamlamıştık. Sevim Hanım'a da hep o örnek verilmiş <laughs> ve ben puan alsam yeter diyordu programın açılışında. Şu an puanı aldı. Üzerine on diyecek olursak o çıtaya iki yüz altmış puan da eklemiş.
Ben şu an pas atmak için buradayım. <laughs>
Yok, daha e, daha çok puan kazanma şansınız var Sevim Hanım.
Umarım. İnşallah.
Yola devam ediyoruz. Kim?
Ama Nurseda Hanım'ın hakkı şeymiş yani. Onun olması gerekiyormuş bu sorunun. Abi iyi oynayan kazansını düşünen beyni nasıl iyi olan kazansını düşünemez ya? Düşünemedi. Ve hop diye ellerimle yine bir soruyu bir yarışmacı arkadaşıma teslim ettim.
Hadi bakalım.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Gece yarısında eski yağmurlar. Sözleriyle başlayan Nilüfer şarkısıdır. Süremiz başladı.
Çok uzaklarda.
Çok uzaklarda. Görelim. Tebrikler.
Bir soru daha bilmişim. Son soruydu bu bildiğim. Ben bunu bildiğimi unutmuşum. Hatta işte İlkan'la ayrı ayrı izliyorduk. Dedim ki ona kapatabilirsin. Ben daha bilmiyorum. iki yüz yetmiş kadar yaptım falan dedim. Meğersem bilmişim bir tane daha. Bu soruyu unutmuşum. Bildiğim soruda ne soru?
Wow.
Ben çok eğlendim öncelikle. Ekibinize de çok teşekkür ederim. Çok e, keyifli anlar geçirdik burada. Kamera arkasında da çok ilgilendiler. Teşekkür ederim. E, finalde başarılar diliyorum. Ben puanımdan mutluyum. Sıfır da çekmedim.
Süper.
<laughs> Süperim.
<laughs> Ben sağ olun efendim.
Size de çok teşekkür ederim.
Ben de tüm ekip arkadaşlarım adına teşekkür ederim Sevim Hanım. Ee, valla bazen o denge, o yüksek puanlı sorularda öyle bir değişiyor ki devamında son sorulara kadar aslında yine herkes şansını sürdürdü.
Sağ olun. Doğru. Evet, doğru.
Ama puan alsanız da almasanız da o yüzünüzdeki gülümseme e, çok fazlaydı. Hep neşeli ve enerjiktiniz. Onun için ayrıca teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, böylelikle de bir yarışmanın daha sonuna geldik. Kim bilir, saçlarıma bakın ya Rabbim. Kim bilir belki başka bir yarışmaya daha katılırım. Bilemeyiz. Hayatta her şey olabilir. Ee, gerçekten çok eğlendim. Orada söylediğim şeyler doğru. Ekip çok tatlıydı. Yani ben böyle yarışmacı olacağız falan böyle bize biraz açıkçası köpek çekerler gibi falan diye düşünmüştüm. Tamam buyurun geçin şuradan geçin buradan geçin ama o kadar ilgililerdi ki ya, evimden alındım arkadaşlar. Ümraniye'den İkitelli'ye alındım. İki telden Ümraniye'ye geri bırakıldım yani. Daha ne yapsınlar. Ee, dediğim gibi çok eğlenceliydi. Bence herkesin tatması gereken bir şey. Yani bilgi yarışması olarak değil, televizyon önü çok şey bir şey yapmış yani. Güzelmiş falan. O ışık, spot ışıklar, efendim mesela mikrofon falan filan tatlı bir andı. Anıydı. Ee, gittiğim için mutluyum. Çocuğuma ileride izletir miyim? Hayır. <laughs> Belki daha başarılı olduğum bir yarışma olursa onu izletirim. Böyle ee, işte beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Buradan takip ediyorsunuz da Instagram'ım mı kaldı? Olsun. Sevim Tastan doksan beş hesabımı takip edebilirsiniz. Kanalıma, kanalıma abone olup like'a basarsanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.